Hadi görüşürüz dışarıda.
Bu eve hiç mi gelmeyeceksin artık? Temelli mi gidiyorsun?
Evet.
Ya saçmalama.
Arabayı çıkarayım mı Behlül Bey?
Hayır sağ ol. Çocuklar kalacak bir yer bulunca ararım sizi.
Elif'in yanına git.
Öyle yapacağım zaten.
Paran var mı? Hemen getiririm, dur.
Gerek yok. Gerek yok. Var param. Hadi bakalım girin içeri.
Nereye gidiyoruz?
Bir saniye söyleyeceğim. Neredesin Elif? Tamam ben de oraya geliyorum o zaman. Arabayla mı geldin sen? Tamam. Çantam var da yanımda. Sen de kalacağım bu gece. Ulus'a doğru çıkalım.
Bence biraz birbirimizi özlemekte fayda var.
Ama bir daha bu eve dönmemek üzere gittiğini söylüyor.
İstersen bu konuyu yarın konuşun babanla Nihal'cim.
Hayır. Şimdi bir açıklama bekliyoruz baba.
Behlül saygısızlık etti. Büyük saygısızlık. Beni tahmin edemeyeceğiniz kadar kırdı. Bihter'i de.
Ne demiş olabilir?
Saygısızlık etti diyorum, bu kadarı yetsin. Lütfen Hatasını anlaması lazım. Belki de onu biz şımarttık.
Evet, bu çok doğru. Şımarık bir çocuk gibi Behlül.
Her yaptığını affettiğimiz için bugün bu kadar rahat küstahlık yaptı.
Tamam, artık bu konuyu gerçekten kapatalım. Babanız üzülüyor çocuklar.
Aslında kendime kızıyorum.
Lütfen.
Tamam. Bitti.
Adnan hemen yarın konuşalım diyor.
Yarın gelsin konuşalım diyormuş.
Olur.
Aferin Bihter'e. Umduğumdan çabuk yaptırıyor isteklerini.
E, köşke çağırıyor herhalde değil mi? Holdinge gitmez bunun için.
Tabii tabii buraya. Sen de gel, yüzünü göreyim.
Gelirim.
Esas haberi bilmiyorsun. Behlül'ü gönderdim. Tasını tarağını topladı gitti.
İnanmıyorum. Sen mi istedin?
Kendi kaşındı diyelim. Aldım intikamını.
Nihal. Nihal. Ne yapıyorsun burada?
Tamam canım, görüşürüz yarın. Çok öptüm.
Hiç. Hava alıyordum. Baba, Behlül Bihter Hanım yüzünden mi gitti?
Bihter Hanım oldu yine.
Cevap ver, onun yüzünden mi gitti?
Peyker'le konuşuyordum. Söyledim Nihat'ın işini. Çok sevindiler.
Öyle mi?
Yarın gelecek. Ne oldu?
Behlül'ün konusu bir süre daha sürecek gibi görünüyor.
Benim yüzümden huzursuzluk çıkmasına üzülüyorum. İstersen ara çağır geri.
Hayır, olmaz.